Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Dudak Okuma Challenge oynayacağız. Oyun şöyle. Şimdi birisi bir tane şarkıyı açıyor. Onu, onu en yüksek sesle sesli e, ta takıyor kulağına ve ve karşı ka, ve karşıdakiler bir ve birkaç tane söz söz anlatmaya çalışıyor. Şimdi şarkı bitene kadar he, onlar onları bilirse, yani hepsini bilirse kazanıyor. Yani e, hiçbirini bilip hiçbirini bilemezse oyunu kaybediyor. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi annem bana söyleyecek. Ben de
Ben de söyleyeceğim.
şimdi karşım videosuna ayrı, benim videosuna ayrı yapacağız. Anne de başlayalım.
Gemi.
Demir.
Gemi.
Yemi.
Gemi.
Yebi.
Gemi.
Lemi.
Gemi.
Yemi.
Gemi.
Gemi.
Evet. Yüzük.
Anne.
Kuş.
Yüzük.
Koyun.
Yüzük.
Kuzu.
Yüzük.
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 Koyu.
Yüzük.
Yüzük.
Üzüm.
Yüzük.
Yüzük.
Üzüm.
Yüzük.
Yüzük.
Üzüldük.
Hayır.
Yüzük.
Tamam.
Süt.
Hayır. Ya Deniz gel. Hadi söyleyecek misin?
Yüzük.
Hadi gel. Gel. Söylüyor musun? Ders.
Anne.
Hadi.
Dersin.
Ders.
Söyle.
Ders.
Ders.
Evet.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu arada abim bildi.
Söylüyorum. Kapı kolu.
Kapı kolu.
Sen duyuyor mu?
Duyuyor musun? E, duyuyorsun, ses yapıyorsun. Tabure.
Samure.
Tabure.
Ne, nemure.
Tabure.
Tabure.
Evet.
Ben o duyuyor.
Benzin.
Benzin.
Bez.
Hayır.
Benzin.
Benzin.
Bezi.
Benzin.
Bezlik.
Benzin.
Be, benzin.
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 Evet. Çorap.
Dolap.
Arkadaşlar abim.
Çorap.
Ha?
Çorap.
Do, dolaba.
Çorap.
Dolap.
Çorap.
Dolap.
Çorap.
Dolap.
Çorap.
<laughs> Kalap.
Geç.
Çorap.
Pas. Sepet.
Spike.
Sepet.
Samet.
Sepet.
Yemek.
Sepet.
Yemek.
Karnın mı aç?
Yemek yemek. <laughs>
Sepet.
Sepet.
Evet.
Aa, şarkı bitiyor.
Şeker.
Şeker.
Tencere.
Tencere.
<laughs> Çünkü duyuyorsun. <laughs>
Ay şarkı bitti. Annem bir şarkı bitti.
Evet. Yani bakalım. Bir tanesi yüzüktü.
Kaç tane bildim?
Yüzük yüzük dedik, bulamadın.
<laughs>
Çoraptı.
Ne ya? Dolap.
Çorap, dolap dedin.
<laughs> İşte yaklaşmış, yaklaşmışım işte.
Yani iki tane bilemedin. Onda sekiz bildin.
Anne, anne şimdi sıra sende mi?
Evet, şimdi bu Çınar. Şimdi sıra Deniz'de.
Anne şurası.
Evet, şimdi sıra Deniz'de ama önce Deniz.
Deniz gel. Ben, ben de, ben de şarkını
Bay bay.
Hadi sen vedanı et, sonra
açayım.
Bay bay.
sonra Deniz'inkini yapacağız.
Tamam. Şimdi arkadaşlar benim videom bu kadardı. Sırada kardeşim var. Görüşürüz ve bay bay.